Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda güzeller güzeli ünlü oyuncumuz Ebru Şahin'den yeni görüntüler geldi. Güzel oyuncumuzun kendi arabasıyla görüntülerini sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeye ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.